Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Windows onda Wi-Fi şifresini nasıl öğreniriz onu anlatacağım. Windows yedide bu biraz basitti, Windows onda biraz daha bir tık daha zor diyelim. Şimdi arkadaşlar denetim masasından gireceğiz ama denetim masanız burada yoksa buraya yazarak da bulabilirsiniz denetim masası diye. Denetim masasına giriyoruz arkadaşlar. Denetim masasına giriyoruz. Denetim masamız açılıyor. Buradan arkadaşlar durumunu, görevlerini görüntüleye tıklıyoruz. Hemen altında gördüğünüz gibi tıkladık arkadaşlar. Şurada benim bağlı olduğum internetin adı gözüküyor gördüğünüz gibi. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir ekran geldi. Buradan kablosuz özellikleri diyoruz. Güvenlik diyoruz ve şifremiz şurada. Karakterleri göster dediğimizde şu anki bağlantı şifremiz bu. Evet arkadaşlar, bu şifreyi telefonlardan falan girerek bağlanabiliriz. Wi-Fi şifremiz bu. Wi-Fi şifresini Windows onda bu şekilde öğreniyoruz. Bir yolu daha var arkadaşlar. Şuradan Wi-Fi işaretini tıkladığınızda, onu da hızlıca anlatayım. İkinci yöntem, aynı şeye geleceğiz yine. Tıkladığımızda arkadaşlar şurada ağ ve internet ayarları var gördüğünüz gibi. Tıklıyoruz. Windows onun ekranı açılıyor. Buradan Wi-Fi diyoruz arkadaşlar. Wi-Fi dedikten sonra bağdaştı seçeneklerini değiştir diyoruz. Bağdaştırıcı seçeneklerini. Burada Wi-Fi'yi gördünüz. Bunu arkadaşlar direkt iki kere tıklıyoruz. Normal iki tık yapıyoruz. Ve yine aynı ekrana hemen getirdi beni. Ama şuradan göstereyim. Yine bu ekran geliyor. Kablosuz özellikleri diyorum. Güvenlik diyorum. Tiki koyuyorum ve buradan da şifreyi görmüş oluyorum. İki tane yöntem var arkadaşlar. Böyle pratik bir şekilde hemen Windows onda şifreyi öğrenebilirsiniz.